Dikme işlemine başladım. Dikme işlemi de böyle. Şimdi iki kırmızı lastikleri böyle yan yana getiriyorum. Buradan böyle. Şimdi şuradan şöyle tutacağım. Böyle dikeceğiz. Normal hırka dikiyormuş gibi. Şuradan geçireceğim. Bir tane düğüm atacağım. Şurayı da şöyle bağlarsak daha sağlam olur. Böyle. Bakın böyle de hırka dikme iğnem var. İsterseniz siz farklı biraz daha büyük iğneyle dikebilirsiniz. Böyle dikeceğim. Yalnız arkadaşlar burada mesela komple ben burayı kırmızıyla dikip gidemeyeceğim. Çünkü kalın şişle ördüğümüz için rengini rengine tutturmamız lazım. Aynı renk iple aynı renk yeri kareye dikmemiz lazım. Yoksa belli oluyor dikiş yerleri. Bakın böyle. Şimdi burası da kırmızı olduğu için ben burayı kırmızıyla dikebilirim. Şimdi burayı kırmızıyla dikeceğim böyle. Aynı şekilde böyle dikme işlemimizi devam ettireceğiz. Şimdi burayı sıra sonuna kadar dikeceğim. Size tekrar göstereceğim. Böyle sıra sonuna kadar diktim. Bakın buradan da çevirince hiç belli olmuyor. Aynı renk ipten diktiğim için iplerimizin arası belli olmuyor. Şimdi böyle bir tarafını diktim. Her tarafını dikeceğim. Böyle sadece sağ ön tarafı diktim. Geri taraflarını da dikeceğim. Size bitmiş halini göstereceğim tekrar. Böyle diktim, bitirdim arkadaşlar. Bakın böyle buraları dikiş yerleri. Bakın kolları da böyle diktim. Böyle bitirdim. Böyle yakanın yapılışını göstereceğim. Bakın burası altı ilmek. Burası zaten on altı ilmekti. on altıda burası otuz iki. altıda burası otuz sekiz. altıda burası otuz sekiz. kırk dört ilmek. Biz burayı yüz ilmek yapacağız. Yakayı yüz ilmekle başlıyoruz.
Böyle yakayı ilk sırasını tığla, tığ yardımıyla yapıyoruz. Böyle buradan bunu alıyoruz. Böyle şişimize geçiriyoruz. Bakın bir tane ikinci ilmeğimizi böyle çoğaltıyoruz. İlmek atıyoruz. yüz taneye tamamlamak için. Bakın üçüncüyü de buradan alıyorum. Böyle. Dördüncüyü de böyle. Beşi de böyle. Tığ yardımıyla böyle buralardan ilmek çıkartıyoruz. Bir tane daha ilmek. Böyle sıra sonuna kadar yüz tane ilmek olana kadar arttırıyoruz. Böyle ilmeğimizi alıyoruz. Bakın buradan şişimize geçiriyoruz. Böyle bir tane çoğaltıyoruz. Böyle yüz ilmek olana kadar şuradan bir tane çoğaltacağız şimdi. Tekrar buradan alacağız. Bakın bir tane şimdi çoğaltacağım ilmek. Şimdi bir tane de buradan alacağım. Bir tane daha çoğaltıyorum. Bir tane buradan yine alıyorum. Bir tane çoğalttım. Bir tane buradan yine alıyorum. Toplamda yüz tane ilmek olacak şekilde. Bakın şimdi bir tane daha arttırıyorum. Bir tane daha buradan ilmek alıyorum. Şişimize geçirdik. Bakın böyle yüz tane ilmek olana kadar böyle devam edeceğiz. yüz ilmeği tamamladıktan sonra tamamlayacağız. Bir tane ilmeği aldım. Yaka kısmında yaptım. Şimdi örmeye başlıyoruz. Örerken de aynı lastik gibi örüyoruz. Bir ters bir düz öreceğiz. Böyle bir ters, ay bir düz, bir ters. Çok sıkmışım galiba. Zor alınıyor ilk ilmek. Ters, bir düz, Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters diye böyle sıra sonuna kadar gideceğiz. Şimdi tersten alıyorum. İlk sıra olduğu için biraz zor oluyor. Aynı lastikte, lastiği ördüğümüz gibi örüyoruz. Bir ters bir düz. Böyle. Ben sıra sonuna kadar bir ters bir düz öreceğim. Tekrar size ikinci sıranın yapılışını göstereceğim. Ben böyle birinci sırayı ördüm, bitirdim. İkinci sıraya geliyoruz. İkinci sırada düz ilmeği düz, ters ilmeği ters öreceğiz. Bakın burası düz oldu. Bakın burada çıkıntı olduğu için bu ters oluyor. Bu düz oluyor. Düz, ters. Ters ilmeği ters örüyoruz. Düz ilmeği de düz öreceğiz. Aynı lastikte ördüğümüz gibi tersi ters, düzü düz öreceğiz. Şimdi ters örüyoruz. Tekrar düz. Tekrar ters. Bir ters bir düz diye böyle aynı lastiği ördüğümüz gibi örüyoruz. Tekrar düz. Bakın böyle aynı lastik gibi bir ters bir düz oluyor. Şimdi ben biraz öreceğim. Ördükten sonra size kaç sıra ördüğümü göstereceğim tekrar. Kaydı ördüm arkadaşlar. yüz ilmek, yirmi iki sıra ördüm. yirmi iki sırada bu kadar oldu. Siz isterseniz hani dar derseniz daha fazla veya geniş derseniz daha az örebilirsiniz. Ama ben yirmi iki sıra aynı lastik gibi ördüm. Bir ters bir düz. Böyle. Şimdi kesme işlemini göstereceğim. Kesme işleminde böyle iki, iki tane ilmeğimizi alıyoruz. Düz örgü örermiş gibi böyle kesiyoruz. Bunu alıyoruz. Tekrar öbür şişimize takıyoruz. Tekrar iki ilmek alıyoruz. Buradan böyle kesiyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Şişimize geri taktık. Böyle ikişer ikişer kesiyoruz. Bu da son sıramız ve hırkamız bitmiş oluyor. Böyle.
Sıra sonuna kadar aynı şekilde böyle devam ediyoruz. Bakın. Böyle kesme işlemini devam ediyoruz. Şimdi ben sıra sonuna kadar yapacağım. Size tekrar devamını göstereceğim. Ben böyle sıra sonuna kadar yaptım. İpi de kestim. Bitti böyle yakamızda. Dediğim gibi yüz ilmek aldım. on altı, yirmi iki sıra ördüm. yirmi üçüncü sırada ipimizi kestik. Ama siz isterseniz şöyle göstereyim. Daha fazla veya daha az yapabilirsiniz. İstediğiniz, size tercihinize kalmış bir şey. Şimdi hırkanın bitmiş halini göstereceğim size tekrar. Ben böyle bitirdim arkadaşlar. Bakın. Bu ön tarafı böyle. Burası kolları. Böyle bitti. Bu da böyle hırkamızın arkadan görünüşü. Aynı şekilde böyle bitirdim. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.